Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve sabit bıraktı. Herhangi bir değişikliğe gitmedi.
Bankası politika faizinde 4,25 puan indirime gitti. Faiz oranı %24'ten %19,75'e çekildi.
Siz de haberlerde söylenen politika faizini duymuşsunuzdur. Siz hala bu faiz oranı nedir bilmiyor musunuz? Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bu faiz indirimi ve arttırma sizi hangi durumlarda etkiliyor merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Hadi açıklayalım. Öncelikle faiz borç verilen bir paranın belirli zaman içerisinde getirdiği kazançtır. Aslında paranızın kira bedeli de denilebilir. Kaba bir hesap yapacak olursak, 1 milyon Türk liranız olduğunu varsayalım. Bu paranızı %20 oranında bir yıllığına faiz yatırdığınızı düşünürsek, yıl sonunda size 200 bin Türk lirası getiri sağlar demektir. Birçok faiz türleri vardır. Ama bu türlerden sadece birkaçına değineceğiz. Bunlar politika faizi, mevduat faizi ve kredi faizi olmak üzere hayatta karşımıza çıkma olasılığı yüksek olan 3 ana başlığa değineceğiz. Politika faiz oranı, bu oran bir ülkenin Merkez Bankası'nın ekonomiyi yönlendirmek için belirlediği en temel faiz oranıdır. Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası ise Federal Rezerv Sistemi olan kısa anlamda Fed örneklerini verebiliriz. Mevduat faiz oranı, bankada paranızı tuttuğunuzda size ödenen paradır. Kredi faiz oranı, bankadan borç alırsanız, ödeyeceğiniz fazladan paradır. Genelde tüketici kredileri veya kredi kartı fazla harcamalarda alınan faiz diyebiliriz. Bu üç başlıkta politika faiz oranıyla Merkez Bankası bir oran belirler. Bu oran ile piyasayı dengede tutabilmek için yönlendirme yapar. Örneğin Merkez Bankası faiz oranlarını arttırdığını varsayalım. Bu durumda diğer bankalar Merkez Bankası'na o faiz oranından borçlanır. Bu durumda ise bireylere, hane halklarına veya işletmelere bu faiz oranına bağlı kalarak kredi verir. Bu kredi faiz oranıdır. Ya da fon sahibi olan kişiler veya işletmeler paralarını faize yatırarak faiz oranları yükseldiği için daha çok getiri sağlarlar. Bu durum ise mevduat faiz oranı diyebiliriz. Yani Merkez Bankası faiz oranı arttırması kredi çekenler için olumsuz, fakat parasını faiz yatıranlar için olumlu bir durumdur. Tam tersi durumda ise Merkez Bankası faizleri düşürdüğü zaman kredi kullanacaklar için olumlu, parası faizde olanlar için olumsuz bir durum söz konusu olur. Sonuç olarak haberlerde duyduğunuz faiz oranları politika faiz oranlarıdır. Para kullanacağınız veya paranızı kullandıracağınız zaman finansal kararlarınızda etkilidir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiysen abone olup beğenmeyi unutmayın.